İyi. Evet Naci Bey, bugün belediye başkan adaylığı için bir aradayız. Önümüzdeki dönemlerde AK Parti'den belediye başkan aday adayı olduğunuzu dile getiriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz süreçle ilgili?
Öncelikle ilçemizin kıymetli basın temsilcilerine teşekkür ederim. Sizin vesile oluşunuzla sesimizin ulaştığı tüm hemşehrilerimize de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Biz bir yola girdik. Zor bir yol. Didim de çok zor bir memleket. Sırtımızda büyük bir yük var. Çünkü Didim yani coğrafyası konumundan 20 sene geride bana göre. Onun için elimizi değil başımızı taşın altına koyacağız. Bu memleket hepimizin. Yoktan var oldum. Yani halkımızın desteğiyle, insanlarımızın sevgisiyle böyle bir niyete girdik. Allah da yar ve yardımcımız olsun. Sonumuz hayır olsun. Halkımıza hayırlısı neyse de Allah bunu nasip etsin. Bu yola girdik bu şekilde.
Sizi tanımayanlar için önce bir sizi tanıyalım.
1977 Adıyaman'ın Malatya'ya en yakın ilçesi olan Çelikhan doğumluyum. Lise mezunuyum. İlk orta ve liseyi kendi beldem olan Pınarbaşı'nda okudum. Askerlik hizmetinden sonra 2004 yılına kadar annemin çiftçilik işlerinde anneme yardım ettim. 2004 yılından beri Didim'de yaşıyorum. 5 yıl özel sektörde işçi olarak çalıştım. 2009'dan beri de kendi işimi yapıyorum. Bu şekilde. Yani Didim'de hafriyat tedarikçisiyim. Şey bu şekilde.
Kaç aday var sizden başka ittifakta?
Şimdi bir tane gizli var herhalde. Benim dışında 5 kişi daha var. Bir de ben 6.
Neden siyasete girme gereği, aday olma gereğini duydunuz?
Beni şartlar bu seviyeye getirdi. Ben normalde bir işçi olarak geldim. Kendi işimi yapıyorum. Şimdi bir bedel ödemek gerekiyor. Ekmeğini yediğim, eş, iş sahibi olduğum memlekette. Bir şirketi 10 sene kardeşinize teslim edersiniz. 10 sene sonra geri şirketi kontrol edersiniz. Hiçbir gelişme yok, büyüme yok. Daha çok gerileme var. Maalesef ki 10 senedir Didim Belediyesi'ni yöneten Deniz Atabay, yani bana göre Didim'i hak ettiği yere getirdiğini ben düşünmüyorum. En azından hepimiz gördüğümüz kadarıyla. Biz de dedik daha iyisini yapmaya çalışacağız. Yani mesela ben size bir örnek vereyim, birkaç örnek vereyim. Doğalgaz şu anda Didim'de yok. Türkiye'nin bütün dağ köylerinde doğalgaz var. Yani bazen kendi kendimize utanıyoruz ya. Bu kadar yani dünyanın uğrak yeri olan bir ilçede doğalgaz olmaz mı? Hastane, mesela ben bu hastaneyi ben size açıklayayım. Normalde bu hastanenin bütçesi 2 milyon 300 lira ediyordu.
Didim halkına söz vermişlerdi Devlet Hastanesi ek binasını. Ben milletvekillerimiz Sayın Metin Yavuz o zaman, bir de Sayın Mustafa Savaş'ı gece gündüz uyutmadım. Dedim bu hastane bir an önce yapılacak, yani ne mal olursa olsun benim baskılarımdan, onların gece gündüz rahatsız içinden şey yaptım. Bu şeylere ben vesile olmuşsam dedim demek ki ben de bir şeyler yapabiliyorum. Kendimde o gücü, o şeyi görüyorum. O vesileyle böyle bir yola girdik.
Sizce Didim'in en büyük sorunu ne?
Bence şu anda Didim'in en büyük sorunu, yani birçok sorun var. Ben saysam bitmez. Yollar bitik durumda. Yani Didim'e yakışan yollar yok. Altyapı yok. Mesela bu Akyeniköy tarafındaki yol kaç senedir şeyde. Yani bunda belediyenin etkisi de var. Şimdi AK Parti bir belediye başkanı olsaydı ben inanıyorum ki şu anda o yol yapılmıştı. Yani Didim hak ettiği yerde değil. Sorunları saymakla bitmez. İstiyorsanız hepsini sayayım. Yani ben siz sorsanız ben cevaplasam 2 gün, siz sorarsanız ben de ancak cevaplamak zorunda kalırım. Ben yani bu soruların hepsine daha sonra değineceğim. Ben sadece şu an bugün basın mensubu abilerim, arkadaşlarım yıllardır hepsiyle tanışıyoruz, iç içeyiz. Dedim adaylık açıklamamı yapayım. Bir de duygularımı halkımıza ifade edeyim. Bu şekilde yani tek niyetim sadece bugün adaylık konusunda konuşmak. Kimseyi üzmeden, ezmeden, rencide etmeden. Özellikle basın yani benim için çok değerli bir kurum diyorum ben ona, yani bir kurumdur. Biz ne kadar kendimizi tanısak da basının dokunmadığı yer eksiktir. Şimdi basın bunun için bende çok önemli bir yer teşkil ediyor. Ben sokaklardan aday oldum. Halkın içinden aday oldum. Yani ben şunu size izah etmek istiyorum özellikle. Hepiniz bu memlekette ekmek yiyorsunuz. Ekmek paylaşıyoruz. Ben belediye başkanı olursam inşallah basın da benim yanımda ayrı bir yeri olacak, ayrım yapmadan. Ben hiçbir hizmeti, Didim'de olan hiçbir hizmeti dışarıdan almayacağım. Bak şu eleştiriyi ama bana hak verin, yapmak zorundayım. Çöp toplayan arabalar dışarıdan gelmiş. Belediyenin kiralık hizmet araçları Manisa'dan gelmiş. Bu parayı onlara ödeyen Didim halkı. Ben bu parayı Didim içinde tutup Didim'e hizmet etmek istiyorum. Her şey Didim'den alakalı olacak. Didim'in dışında hiçbir şey dışarıdan almayacağım.
Burası bizim belediyemiz, bu esnaflar da bizim esnafımız. Bu esnafların zor duruma düşmesi bizim de düşmemiz demektir. Bugün sokakta bir çocuk aç kalsa hepimizin vicdanı sızlar. O çocuğa bakmamız gerekiyor. Ben şunu size söyleyeyim. İnşallah belediye başkanı olursam olacağıma da inanıyorum. Çünkü halk beni istiyor. Yani adam diyor abi sen ol, biz ne gerekiyorsa yapacağız. Siyasi görüş olarak belki kabul etmiyor. Bu gerçeği de size söyleyeyim. Diyor biz seni istiyoruz diyor. Bizim için hiçbir şey önemli değil, biz sana oyumuzu vereceğiz. Yani ben hiç kimseye sosyal yardım vermeyeceğim belediyede. İnsanları tembel alıştırmayacağım. Ben ona iş vereceğim. Yani evine ekmeği çalışarak götürsün. Belediyeden bir koli yardım paketiyle geçinemez o. Çok mu sıkıntısı var? Şemsiyesi var, şenzoku var. Burada yatırım yapan oteller var. Ben oralara yönlendireceğim. Ha, kadın tek başınadır, 80 yaşındadır, yatalaktır, hareket edemiyordur. Onu da belediyede bir birim açacağım. Benim yardımseverlerimin sorumluluğuna gerek yok, siz biliyorsunuz. O kadına da belediye elemanları gidip bakacak. Yani o yaşlı teyzemize, nenemize o gidip bakacak. Sosyal yardım kesinlikle hiç kimseye vermeyeceğim. Vermeyeceğim yani. İş vereceğim ona. Gitsin çalışsın, tembel alışmasın. Ben Didim'de üretim sağlamak istiyorum. Üreteceğim, yaşatacağım, tartışacağım. Sizinle beraber tartışacağım. Yani ben sürekli basından iç içe olacağım. Mesela ayda belirli günler sadece basından oturacağız. Didim'in sorunlarını konuşacağız, tartışacağız. Herkes çözüm konusunda bir şeyler ortaya koyacak. Biz bu şekilde yani halkla beraber yöneteceğiz. Bakınız bütün aday adayları Ankara'ya gitti hemen hemen. Görüşmeler falan yaptı. Ben gitmiyorum. Ben gitmiyorum. Ben Tayyip Erdoğan ideolojisiyle hareket ediyorum. Nasıl hareket ediyorum? Diyor bize halkın sesi olan adam lazım diyor. Halk diyecek bu adamı göster, biz onu göstereceğiz diyor. Bizim için önemli olan o. Anketler yapıyor, hepsinde birinci çıkıyorum. Geçen gün CHP bir anket yapıyor. Onu da size burada söyleyeyim. Ben onu da araştırdım, şey yaptım. Beni tehlikeli gördükleri için karşılarında, çünkü her kesimden oy alabiliyorum ben. Her kesimden etnik kimlik ayrımı da yapmıyorum. Herkes seviyor beni. Yani sevmeyenimiz de var tabii, onu da söyleyelim. Benim adımı koymamışlar. 150-200 kişiye yakın hepsi beni aradılar. Abi bir anket yapılıyor. AK Parti'nin belli isimleri de var ama senin ismin yok. Biz de demişiz Naci Şenses olursa biz bu ankete katılmıyoruz. O zavallı çocuklar da tabii yaşam haklarını kazanmak için o anketi yapıyorlar. Yani öğrenci falan bunlar herhalde üniversitede, bilmiyorum. Ben öyle tahmin ediyorum. Demişler bize bu isimleri verdiler. Kimin yaptırdığını da biliyorum. Onu da biliyorum. İsim zikretmeyeceğim ama. Ben burada halkın adayı olarak çıkıyorum. Hiçbir vekili falan değil. Bunu altını çizerek söylüyorum. Elbette ki onlar bizim vekillerimiz, yarın kapısını çalacağız. Ama halk kimi istiyorsa bu sefer ona verin. Bakınız Ankara'dan dayatma adaylarla bu memleket Düzelmiyor. Bir şeyler olmuyor. Halk isteyecek çünkü halk yani benim yakama yapışabilir. Ama Ankara'nın DYP adayı belediye başkanı olduktan sonra yakasına yapışmıyor. Ne demek ya, bir belediyeye gidiyorsun, randevun var mı, randevun yok mu? 3 saat bekletiyor, 5 saat bekletiyor. Bunlar etik şeyler değil. Belediyenin kapısı herkese açık olması lazım. Mesela benim bir projem var. Ben sabahları saat 8.30'dan 10'a kadar belediyenin giriş kapısında oturacağım. Gelen derdini anlasın. Çare bulduğumuz kadar çözüm üreteceğiz dertlerine yardımcı olacağız. Belediye başkanlığı budur. Yani birçok iş adamı beni çağırdı. Didim'in sayılı iş adamlarından. Yani en önde gelen yatırımcıları beni aradı. Hepsiyle oturup toplantı yapıyoruz, konuşuyoruz. Diyor bize iş adamı lazım diyor. Sokakları bilen, halimizi bilen adam lazım diyor. Biz seni destekliyoruz. Ekonomik olarak diyor senin kimseye ihtiyacın yok. Yani benim gücüm yetmez, imkanım yetmez deme. Biz senin yanındayız. Biri mesela bana diyor abi namusuma şerefime ben sana 2 milyon para vereyim. Biri diyor 1 milyon para vereyim. Yani örnek ben şey kabul etmiş değilim. Bu adamlar eğer yani gerçekten bıkmışlar yani bu şeyler. İnşaat ruhsatı ne demek ya? Bak ben belediye başkanı olursam inşaat ruhsatlarını nasıl yapacağım biliyor musunuz abla? Dedim hem turizm ve hem inşaat kenti. Ekim'in 15'inde inşaatına başlayacak. Mayıs'ın sonunda o inşaata bir çivi çakamayacak. Ama sen bu müteahhitlere yardımcı olacaksın. Nasıl? Yazın belediyenin birimi, biz müteahhitlerle konuşacağız, mimarlarla konuşacağız. Hepsiyle toplantı yapacağız. Diyeceğiz kardeşim yazın ruhsatlarınızı getirin verin. İnşaat sezonu başlamadan ruhsatınız hazır hale gelsin. Sezon başladığında siz de inşaatınıza başlayın. Şimdi adamı bir yıl oyalıyorlar, 1,5 yıl oyalıyorlar, 6 ay oyalıyorlar. Yani bu şey bir şey değil. Herkesin bir siyasi görüşü vardır, saygı duyarız. Ama yanlışa da yanlış demek zorundayız. Ben bugün yeri geldiğinde kendi partimi de eleştiriyorum. Hepiniz biliyorsunuz. Eleştiririm de. Varsa bir yanlış eleştirirsin ki o düzelsin. Eleştiri olmadan düzelme olmaz. Siz de beni eleştirebilirsiniz. Ben yanlış bir şey söylediğim zaman yanlış konuşuyorsun diyebilirsiniz. Ben de insanım yani. Ben de hata yapabilirim. Benim dilimin kemiği de yok. Sağa da kayıyor, sola da kayıyor. Yani biz güzel şeyler yapmak için geliyoruz. Mesela örnek ikna edici bir yapının olması lazım. Ama insanları kandırarak değil, insanların özüne girerek. Didim bir emekli kenti de aynı zamanda. Emekli insanlar burayı tercih ediyor havasından, şeyinden dolayı. Ama emekliler geldiği zaman AK Parti'ye oy vermiyorlar. Gerçek bu yani, hepimiz biliyoruz. Bunları kazanmak lazım. Nasıl kazanacağım? Didim'in şu anda her tarafı toz, çöp, ana yolları kenarında geçin. Kendiniz görün. Bu adam rahat nefes alamıyor. Bu adamı bu şekilde ikna edebilirsin. Edebilirsin. Adam ideolojisinden vazgeçmiyorum diyor ama sonuçta senin sağlığın da önemli.
Yani rahat nefes almak varken niye tozu şeyi yutasın? Yani birçok şeyimiz var. Bu konulara eğileceğiz, şey yapacağız. Önce manevi duygularımızı dile getireceğiz halkımızdan, sonra projelerimizi. Yani birçok proje var aklımda. Şu anda ben sadece dedim abilerim, yıllardır hepsini tanıyorum. Bana da şey yapsınlar. Ondan sonra daha sonra biz projelerimizi açıklayacağız. Gene toplantıları yapacağız. Gene oturacağız, konuşacağız. Yani gene söylüyorum, hakkımızda hayırlısı neyse Rabbim nasip etsin. Ben Cumhur İttifakı'nın adayım. Aday gösterilmediğim takdirde başka bir arkadaşımız gösterilirse ona da destek vereceğim yani. Aynı kendim adaymışım gibi çalışacağım. Kimse bu konuda benden şey beklemesin.
Peki aday adaylığı için resmi bir başvuruda bulundunuz mu?
Daha şey gelmedi, yeni 9 ile 17'si arasında resmi başvurumuzu yapacağız. Zaten Faruk Bey de SKM'de kendileri herhalde bizi bilgilendireceklerdir. Yani ben şunu söylüyorum. Hangimize aday gösterirlerse <clears throat> Cumhur İttifakı'nda, MHP de bizim ortağımız biliyorsunuz. Biz MHP'de bizim Cumhur İttifakı için elini değil başını taşına taraf oldu. Yani onların görüşleri, bizim partinin görüşleri, özellikle halkın görüşleri göz önünde bulundurulacak. Ona göre bir karar verecek. Biz de karara saygı duyacağız ama biz partinin stratejisi çerçevesinde adaylık başvurumuzu, her şeyimizi yapacağız. Yani gerekli başvurularımızı yapacağız. Sormak istediğiniz sorular varsa rahatlıkla cevaplarım yani.
Yok abi, teşekkür ederim.
Hüseyin abi bir soru sorsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yani istediğinizi sorabilirsiniz. Bu hepimizin memleketi.
Hepsini bir kere de bitirmeyelim.
Güzel açıklama yaptın Naci Bey. Projelerini soracaktım ama projeleri daha sonra açıklarım diyorsun.
Şimdi ben
Ona saygıyla.
projelerini ben söyleyeyim size o zaman. Büyükşehir olduktan sonra birçok karar Büyükşehir'den çıkıyor. Büyükşehir'den inşallah onu da AK Parti olarak kazanırsak ben o projeleri sayarsam şimdi şey olur. Mesela benim aklımda bir kapalı çarşı projesi var. Seçimin hemen sonrasında başlayacağım ben ona. Ama şartlar uyarsa, biz kazanırsak, AK Parti de Aydın'da kazanırsa hiçbir sıkıntı görünmüyor. Ha, ben burada aday oldum, kazandım. Büyükşehir'i CHP kazandı. Yani sonuçta bu insanların iradesi. Biz kazanmak için her şey yapacağız. Bu dönemde acayip bir şansımız var. Yani insanlar da orada biraz tepkili Büyükşehir'de. Özlem Hanım kaç senedir yapıyor. Bir gelişme yok, bir şey yok. Ben direkt bakanlıktan, şuradan buradan elimden geldiği kadar yapayım. Mesela ben size bir örnek vereyim. Ben normal bir vatandaşım.
Burada çalışan, yaşam hakkını çalışarak kazanan bir kardeşinizim. Ben pandemi döneminde rektörü gece 2'de 3'te ayağa kaldırmış, Didim'den 1000'e yakın pandemi döneminde hastanede yer yokken aramışım gece gündüz, rahatsız etmişim. Yer yok demiş, demişim eğer ölecekse de mesela 3 yaşındaki bir çocuk için aradım. Aklımda kalan şeyleri söyleyeyim. Dedi ki ya kesin hiçbir yer yok dedi. Kendin gel şey yap dedim hocam dedim. Bu çocuk gelsin. Bana söyleyen ismini de söyleyeyim. O da bizim abimiz Abi Hüseyin sofrasında çalışan bir işçinin oğluydu. Dedim üniversiteye gelsin dedim. Çocuk ölecekse dedim sandalyenin üstünde ölsün. Yeter ki gelsin. Biz bunların hepsini yaptık. Şimdi ben önce imana dokunurum, maneviyata dokunurum. Maneviyat da Allah'a yetişir, her işini yoluna koyar. Bu kent meydanı Didim'e yakışıyor mu? Ben size söyleyeyim. O koskoca alan, Didim'in yapısı bu kadar daralmışken, doğru mu? Sadece kent meydanı olarak kullanılması doğru bir şey mi? Bak benim projemi söyleyeyim. Malatya'da Ünlü Kapalı Çarşı var. Malatya'nın en büyük mağazaları orada. Yerin altında iki kat mağaza, 400-500 dükkan düşünüyorum. Oraya sığacak zaten. Üstünü otopark, üst katını da kent meydanı. Yani kent meydanı şu ankinden bir kat üstte olacak. Daha görkemli, daha güzel görünecek. Hemen alt katı otopark olacak. Otopark sorunu var Didim'de. Şu anda var yani yazın biz arabayla Altınkum'a falan gidemiyoruz. Hepimizin arabası var. Yoksa bile eşin dostun arabası var. Minibüse gidiyorsunuz. Merkez caminin orada minibüse biniyorsunuz. Yarım saatte Altınkum'a varamıyorsunuz. Bu nedir? Trafik sıkışıklığından. Araçlar yolun kenarına park etmiş, şey yapmış. Yani bu projelerimiz var, bu şeylerimiz var. Birçok proje var. Belediye çay bahçesi, düğün salonu milletin üstüne yıkılacak. Böyle olması mümkün değil. Oraya güzel bir bahçeye mesela her türlü etnik kimliğe hitap edecek bir memlekette yaşıyoruz. Kozmopolitik memleket, Kürt, Türk, Alevi, Sünni, yabancı, herkes var. Muhafazakar kesim var, Altınkum'a gidemiyor. Yani yanlış anlamayın, gitmiyor. Orada içkili mekanlar var, şeyler var, rahatsız oluyor. Orada mesela onlara da hitap edecek bir yer olsun. Çarşının ortası. Başkasına da hitap edecek bir yer olsun. Mesela çoğu ailesiyle geliyor, bakıyor orada erkekler var, rahatsız oluyor. Aile yeri ayrı olsun, şey yeri ayrı olsun. Yani orayı güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Ha bunda basınımızın da önemli şeyi var. Yani ben niye basına önem veriyorum, değer veriyorum? Basın bana bunları söyleyecek. Yani başkan olduğumuz zaman oturacağız, konuşacağız, tartışacağız. Bakanları arayacağız, vekilleri arayacağız. Bunların hep basın aracılığıyla olacak. Ben bugüne kadar bu seviyeye basınla geldim. Yani onu da inkar etmiyorum.
Peki bir ekibiniz var mı?
Ekip var. Ekip nasıl ekip var biliyor musunuz? Ben mesela şımarık zenginleri meclis üyesi yapmayacağım. Bir garson bile benim listemde meclis üyesi olabilecek. İyi bir inşaat işçisi meclis üyesi olabilecek. Gazeteci bir abim meclis üyesi olabilecek. Ha derler bana, mesela mecliste avukat da lazım, şu da lazım, bu da lazım. Onları personel olarak da alabiliyorsun.
Didim'de sokaklardaki insanlardan oluşacak bir meclisi. Onu size söyleyeyim. Onu ellerinden öpüyorum. İyi ki söyledin bana. Yani iyi bir garson, iyi bir garson meclis üyesi olabilecek. Ben şımarık insanlarla meclis falan oluşturmayacağım. Bu zenginmiş, bu şeymiş, öyle bir şey olmayacak. Kendini taşıyan insan olacak. Parası var ama karakteri zayıf. Yani bunlarla karşılaşıyoruz. Biz onu getirip halkın burnunun dibine sokmayacağız. Bizim için önce maneviyat. Bunu da başta söylüyorum, şimdi de söylüyorum. Bu adam insanların manevi duygularına dokunmalı. O şekilde. Yani zengin mengine bakmayacağım ben. Ben nasıl geldim? Ben zengin miyim? Benden 100 kat ekonomik durumu olan insanlar var. Ama şu anda yani özür diliyorum. Genel merkezden bize bilgi alıyoruz. Sağdan soldan alıyoruz. Şu anda en şanslı pozisyondaki adayım ben. Yani Tayyip Erdoğan kriterine uyan adam benim. Siz de araştırın, soruşturun. Tayyip Bey'in kendi şeyi var. Beyanı var. Bizim aday profilimiz bu şekilde olacak. Onu da size söyleyeyim. İyi ki o soruyu hatırlattığın için teşekkür ederim.
Hayırlı olsun dilerim tekrar.
Sağ olun. Evet, her zaman görüşeceğiz. Beraber Didim için çalışacağız. Bizde para pul önemli değil. Yani hepimiz Didim'i düşünüyoruz. Kimse burada ekonomisini düşünmüyor, şeyini düşünmüyor. Allah hepinizden razı olsun. Yani güzel şeyler yapmak lazım.
Projeler konusunda ilerleyen zamanda tekrar bir araya gelinecek yani.
Bir sürü proje var. Ben tek tek açıklamalarıyla ben onları da zaten yani parti büyüklerimle görüşeceğim. Bu iş nasıl olur, nasıl yaparız? Zaten iktidardayız. Biz kazanırsak bize nasıl yardımcı olacaksınız? Mesela hükümetin yardımcı olacağı durumlar var. Büyükşehirle beraber yapacağı durumlar var. Bunların hepsini şey yapacağız. Şu anda sürecimiz bu.
Tekrar hayırlı olsun dilerim.
Sadece halka sesimi duyurun diye bugün sizden ricada bulundum. Siz de kırmadınız beni. Bunun için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.